Beraber e, kontrolleri, dağıtımları yapılmaya başladı.
Bodrum Esnaf ve Sanayici İş İnsanları Derneği üye toplantısına konuk olan Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan, Türkiye ve Küresel Ekonomi, Finansal Dalgalanmalar konulu söyleşi yaptı. Gümbet Dolgu Alanı mevkiindeki Flora Otel'de gerçekleştirilen toplantıya Bodrum Sahil Güvenlik Karakol Komutanı Binbaşı Utku Meral, Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç de BESİAD üyeleri katıldı.
Buradan da biraz çıkabilmesi gerekiyor.
Toplantının açılış konuşmasını yapan BESİAD Yönetim Kurulu Başkanı Neslihan Nazlıoğlu, yeni yönetim kurulunun faaliyetlerini anlattı. Toplantıda kısa bir konuşma yapan dernek kurucularından Engin Olcay, BESİAD'ın böyle toplantılara ön ayak olacağı ve böyle güzide insanları bir araya getireceğini on dokuz yıl önce söyleseler aklıma gelmezdi. Böyle bir derneğe ön ayak olduğumuz için ben çok mutluyum diye konuştu. Türk toplumunun son ekonomik dalgalanmalardan dolayı kısa vadede ne olacak diye düşündüğünü söyleyen Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan şunları söyledi.
Ekonomide bir tane e, diyelim ki işte madde üretiyorsunuz, cep telefonu üretiyorsunuz. Diyorsunuz ki o alınıp satılabilsin diye de bir para üretiyorum. İster basılı ister basılı olmayan, ister Bitcoin deyin, ister T L, dolar, bir, bir birim para. Bir tane telefon almak için bir para vardır dediğiniz bir denklik var. Bir birim maddi üretim, ona karşılık bir birim parasal büyüklük. Buna Cambridge eşitliği deniyor. Şimdi burada bir birim kalem ya da bir birim işte telefon üretirken ikinci birimi üretemeden devlet, o ülkedeki devlet ikinci parayı da sisteme sokuyorsa, hangi yöntemler olursa olsun, ekonomide artık o malın değeri iki para oluyor. Bir birim mal iki para ettiniz. O zaman paranın değeri ne oluyor? Bir birim para o bir tane malı alamaz hale gelmiş oluyor. Buna düz konuştuğumuzda enflasyon diyorsunuz işte. Demek ki paranın miktarıyla veya onun ekonomideki dolaşımıyla paranın değeri arasında bir ilişki var. Ona gireceğim biraz sona doğru. Oradan da örneğin dolar kaça kadar gidebilir bir ay içinde, bir yıl içinde gibi tahminler mümkün. Bunlar böyle hani hep şey denir. Mühendislik değil ki böyle sosyal hayat atabilirsin yani. Böyle açık, somut olmayan şey zannediliyor. Halbuki yüzde doksan dokuz somut. Ya da ben mühendis olduğum için öyle görüyorum.